Merhaba arkadaşlar. iPad Pro cihazımız geldi. 128 GB, 11 inç 2. nesil. Siz de biliyorsunuz ki iade etmiştik iPad Air'i. Umarım bu da Air gibi drop yemez. Burada beraber test yapacağız zaten. Kutumuzu açalım. İçindekiler beraber görelim. Öbür cihazımız yeşildi. Bunun yeşili yoktu değil mi Kuzey?
Yok.
Yoktu. Grisi de güzel. Ama biz yeşil hastasıyız yani. Farklı renk o yüzden. Her cihazda olduğu gibi Type-C kulaklık. Zaten bunda kulaklık yok. Type-C girişli şarj aleti. Hızlı şarj mıydı bu? <laughs> Hızlı şarj mıydı bu? <laughs> Konuşsana oğlum. Utandı. Neyse, kutumuzu açmaya devam edelim. 11 Pro kamerası gibi değil mi bu?
Aynen.
Tavan da güzel. Evimizin tavanı. Haydi bismillah. Bir de açılmıyor. Aha açıldı lan. Buralarda videoyu hızlandırdım. Kurulum zaten. Burayı pek gerektiren bir şey yok. Ayarlara birazdan bakacağız zaten hep beraber. Arkadaşlar bu cihazın ekranı 120 Hz. Doğru mu? ProMotion. Ne lan ProMotion?
120 Hz işte.
ProMotion denince 120 Hz mi oluyor?
Yani Apple'larda öyle.
Yani kayıyor ya. Böyle bir şey yok. Dehşetül vahşet. <laughs> 128 GB zaten en düşüğü 128'i değil mi?
Aynen, en küçük, en düşük paket.
Aynen. Cihazı da zaten güncelliyoruz. Güncelledikten sonra videoya devam edeceğim.
Air 60 FPS destekliyordu. Yani daha doğrusu 60 Hz'lik ekranı vardı ama oyun içerisinde 90 FPS'i destekliyordu diye biz onu aldık.
8. nesilden kaldırıldı diyorlar ha.
8. Nesilden kaldırıldı.
Allah Allah.
Aynen, güncelleme gün şu an yok.
Şu an yok. O cihaz çöp o zaman.
Ya çöp değil de yani 60 FPS'te de oynatıyor. Ama tabii 120 FPS'te bayağı fark ediyor yani. Tablet tamamı 120 FPS olduğu için, 120 Hz olduğu için.
Kayıyor ya. Güncelleme yaparken aynı anda da PUBG indirek ha.
Zaten o da iner. 50 megabit hız var zaten fiber. Bizi kaymak gibi ya. Hatta bu videonun renderını da iPad'le alacağım. Yani düzenlemesini de iPad'le yapacağım. Render'ı bakalım kaç dakikada alacak. Hızlandıracağım buraları. Baksana. Air'de böyle değildi. Çok fark ediyor yani.
Değil mi?
Herkese tavsiye ederim ben bu cihazı.
120 Hz'in farkı işte.
Aşırı ya. Oyun içi 120 Hz'i desteklemiyor ama değil mi?
Yani oyuna 120 FPS gelirse onu da destekler.
120 FPS gelirse. Şu anda 90.
Gelirse destek. Şu anda 90, 91 düşer.
Peki Full HD'de oynasak 120. Görmez, bir de düşer. Şu anda en iyisi o zaman 90 FPS.
Yani ya tabii şu an akıcıda 90 FPS veriyor.
Anladım. Cihazın dört tarafında da hoparlör var. Type-C girişi. Bunun kulaklık girişi yok. Bluetooth AirPods'da çok güzel oluyor. Buradaki reset tuşu. Aynen. Hem üstte hem altta. Face ID var. Yani parmak okuyucu değil bu. Air'le değil. Yani bu Pro çok iyi. Aynı 12 Pro Max'ten daha daha kat kat. Belki 10.000 kat daha iyi bir cihaz bu. SIM kart desteksiz olan bu. Sadece Wi-Fi destekli yani. Cihaz çok güzel, çok temiz. Gerçekten herkese tavsiye ederim yani. Arkadaşlar buraları hızlandırdım. Oyunumuzu indirdik. Bir Evo girelim bakalım. Umarım bunda da drop yemez. Pro zaten zannetmiyorum ama bakalım. HDR, HD, dengeli, akıcı. Önce akıcıda 90 FPS deneyeceğiz. Ondan sonra Ultra HD'de deneyeceğiz. Önce bir 90 FPS girelim bakalım.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Expired! Cover me! Kill! Reloading! Expired! Reloading! Nice shot! Cover me! Clear! Reloading! Target down! The blue team is in the lead.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz her modda deniyoruz. 90 FPS HD. Birazdan da Full HD'de deneyeceğiz. Ama şu ana kadar herhangi bir rastladığım problem yok. Herhangi bir drop yeme yok. Yani bu kadarını beklemiyordum diyebilirim yani.
Killing spree for the blue team! No mercy! Kill! No mercy! Cover me!
Target down!
Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterlidir diye umuyorum. Şimdi de Full HD'de 4K kalitede bir deneyelim. Herhangi bir kasma olacak mı? UHD ne oluyor Kuzey?
Ultra HD.
Ultra HD zaten var. UHD ayrı. Ultra HD'ye zaten alıyoruz. Neyse, Ultra HD'de aşırı yüksek modunda deneyelim.
Team. Killing spree for the red team! Target down! Cover me! Nice shot! Kill! The red team is in the lead. Nice shot! Reloading!
Arkadaşlar videomuz yeteri kadar anlaşıldı bence. Umarım desteklerinizi esirgemezsiniz. Teşekkür ederim.
Kill!
Şunu da alalım. Videoyu buradan sonra kapatacağım. Teşekkür ederim.
Expired! Cover me!
Me do my two step.